Böğürtlenler, küçük, lezzetli ve besinlerle dolu meyvelerdir. Tatlı ve sulu olmaları onları mükemmel bir atıştırmalık veya yemeklerinize harika bir ek yapar. Peki, böğürtlenlerin inanılmaz sağlık faydaları sunduğunu biliyor muydunuz? Gelin böğürtlenlerin dünyasına dalalım ve gizli avantajlarını keşfedelim. Böğürtlenler aslında gerçek anlamda bir meyve değil, birçok küçük meyvenin bir araya gelmesiyle oluşan birleşik bir meyvedir. Bu eşsiz yapı, zengin besin profiline katkıda bulunur. Böğürtlenler yüzyıllardır sadece tadı için değil, aynı zamanda tıbbi özellikleri için de tüketilmektedir. Geleneksel tıp, uzun zamandır genel sağlığı desteklemedeki gücünü kabul etmiştir. Böğürtlenler, temel vitamin ve minerallerle dolu birer besin deposudur. Özellikle hücrelerinizi hasardan koruyan güçlü bir antioksidan olan C vitamini açısından zengindirler. Bir fincan böğürtlen, günlük C vitamini ihtiyacınızın yaklaşık yarısını karşılar. C vitaminine ek olarak, böğürtlenler kan pıhtılaşması ve kemik sağlığında önemli bir rol oynayan K vitamini için de iyi bir kaynaktır. Ayrıca kolajen üretimine ve yara iyileşmesine yardımcı olan bir mineral olan manganez içerirler. Böğürtlenler ayrıca hem çözünür hem de çözünmez lif açısından da iyi bir kaynaktır. Lif, sağlıklı bir sindirim sistemini korumak ve kan şekeri seviyelerini düzenlemek için gereklidir. Böğürtlenlerin en dikkat çekici faydalarından biri yüksek antioksidan içeriğidir. Antioksidanlar, hücrelerinizi zararlı serbest radikallerin neden olduğu hasarlardan koruyan bileşiklerdir. Serbest radikaller, hücrelere zarar verebilen ve yaşlanmaya ve çeşitli hastalıklara katkıda bulunabilen kararsız moleküllerdir. Antioksidanlar bu serbest radikalleri etkisiz hale getirerek kronik hastalık riskini azaltır. Böğürtlenler, onlara koyu mor rengini veren bir tür antioksidan olan antosiyaninler açısından zengindir. Çalışmalar, antosiyaninlerin kalp hastalığına, kansere ve Alzheimer hastalığına karşı korunmaya yardımcı olabileceğini göstermiştir. Böğürtleni beslenmenize dahil ederek antioksidan alımınızı artırabilir ve genel sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Dördüncü bölüm. Bağışıklık sisteminizi doğal yollarla güçlendirin. Güçlü bir bağışıklık sistemi, vücudunuzun enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı en iyi savunmasıdır. Böğürtlenler, yüksek C vitamini ve antioksidan içeriği sayesinde bağışıklık sisteminize güçlü bir destek sağlayabilir. C vitamini, enfeksiyonlarla savaşan beyaz kan hücrelerinin üretimini artırarak bağışıklık fonksiyonunu desteklemede hayati bir rol oynar. Böğürtlenlerdeki antioksidanlar, bağışıklık hücrelerini hasardan koruyarak bağışıklık fonksiyonunu daha da güçlendirir.
Düzenli olarak böğürtlen tüketmek, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye ve hastalanma riskinizi azaltmaya yardımcı olabilir. Bu, özellikle soğuk algınlığı ve grip mevsiminde önemlidir. 5. Bölüm, Böğürtlenin cilt ve sindirim için faydaları. Böğürtlenin faydaları, cilt ve sindirim sisteminize de uzanır. Böğürtlenlerdeki yüksek C vitamini içeriği, cilt elastikiyetini korumak ve kırışıklıkları azaltmak için gerekli olan kolajen üretimine katkıda bulunur. Ayrıca, böğürtlenlerdeki antioksidanlar, cildinizi UV ışınlarının ve çevresel kirleticilerin neden olduğu hasarlardan korur. Beslenmenize böğürtlen eklemek, sağlıklı ve genç bir cilt görünümünü destekleyebilir. Sindirime gelince, böğürtlenler, dışkınıza hacim katan ve düzenli bağırsak hareketlerini destekleyen iyi bir lif kaynağıdır. Böğürtlenlerdeki lif, ayrıca bağırsağınızdaki faydalı bakterileri besleyen bir prebiyotik görevi görür. Sağlıklı bir bağırsak mikrobiyotası, genel sağlık ve esenlik için çok önemlidir.